Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz C doksan sekiz Coin. Coin ile ilgili böyle ara sıra talep geliyor ama sık talep olursa ilgi gösterirseniz coin ile ilgili de sık çalışma yapabiliriz. Coinlere baktığımız zaman sizin borsada niye çıktığınız anlaşılıyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü bu kazanç, bu kar başka yerde yok. Bakın ne yapmışlar. Üstelik de çok kısa sürede, uzun sürelerden bahsetmiyorum. Çok uzun süreden bahsetmiyorum. Ee, kırk kat yükselmiş artık. kırk bir kat özür. Arkadaşlar kırk bir kat. Yani borsada böyle kısa sürede tabii kırk bir kat paranız katlanmaz. Kesinlikle. E, ve ondan sonra ne yapmış? Yataya sarmış. Hatta şu yatay kanalda bakın e, şu an çok çizgi olduğu için e, çok fazla dikkatli görülmediğini farkındayım ama benim bu çizgileri çizme sebebim arkadaşlar hani iyi, kötü, en iyi, en kötüyü vereyim diye. Çünkü coinlerle ilgili bu senaryolar var. Olmayan bir senaryo değil. Çünkü kırk bir kat yükselen bir coin'de düşme potansiyelleri de olabiliyor. Çok fazla olabiliyor. Gene kısa sürede bakın arkadaşlar kanal dibine değiyor. Çok kısa sürede hatta bu noktadan gene e, coin ne yapıyor? Yaklaşık olarak dört kat. Ne kadarlık süre? Süreyi de hemen söyleyelim. on dört Ağustos yirmi beş Ağustos on gün. on günde ne yapmış? dört kat. dört kattan fazla ya arkadaşlar. dört kattan fazla. Yani sizin borsada niye ilgilenmediğinizi, niye az izlediğinizi şimdi anladım arkadaşlar. Bu çektiğim hisse senetleriyle ilgili niye az izlendiğini anladım. Herkes coin'e kaçmış yani. Borsada duran yok yani. Sebebi o. Sorarsanız coin'lerle ilgili çalışma yaparız arkadaşlar. Güzel çalışma da yaparız. Bakın. Coin'in şu anda e, dirençte. Dirençte. Direnci kıramamış. Direnci kıramamış. Kıramasa aşağıdaki desteklerine gelebilir bir. Yani burada takıldığı nokta bile keyfi noktalar değil. Burada direnci kıramaması keyfi noktalar değil. Coin'lerle ilgili de güzel çalışmalar yaparız. Siz yeter ki sorun. İlgi gösterirseniz yaparız ama e, altını tekrar çiziyorum. Bakın. Coin'ler kazanç oranı çok çok yüksek. Kayıp oranı da yüksek olan e, yatırım araçlarıdır. Bilginiz olsun. Borsada kazanamayacağınız sürelerde, çok kısa sürelerde arkadaşlar, çok çok kısa sürelerde paranızı beşe, ona, on beşe, yirmiye, otuza katlayabilirsiniz. Bunu borsada çok kısa sürelerde yapamazsınız. Ki yapamayabilirsiniz. Çok zor oluyor ama coinlerde böyle değil. O sebepten dolayı siz coinlere kaçtınız. <laughs> Anlaşılıyor sebebi zaten. Şimdi bu coinle ilgili ben destek direnç noktalarını vereyim. Bakın hissenin aslında ana kanalı şuradaki kanal arkadaşlar. Şu kanal var ya bakın. Ee, hangi rakamlar? dokuz elli üç ile iki sıfır dokuzlu rakamlar. Bu rakamlar arasında bu e, dolar T L bazındaki e, grafiği arkadaşlar. Bu rakamlar arasında hareket ediyor coin. Şu anda bulunduğu kanal, bakın bulunduğu kanal yüzde elli dokuz aşağıda var, yaklaşık yüzde altmış. Çıkabilirse, yapabilirse yüzde yüzde hatta yüzde yüzden biraz fazla da fitillerle yapabilir. Yani yukarıdaki potansiyeli daha fazla. Ama aşağıda gelebileceği kötü yerleri var. Onu da söyleyeyim. Şuradaki yer arkadaşlar, onları da söyleyeyim size. Buradaki yer, hani biliyorsunuz ki coinler ciddi düşüşler de yaşayabiliyor. Öyle bir düşüş yaşarsa bu coin'in e, destek alabileceği, şuraya eğimleri biraz düzeltelim. Destek alabileceği, e, toparlayabileceği, tepki alımı gelebileceği, hatta güçlü tepki alımları gelebileceği ki bu noktalara gelirse coin, yani size iyi kötü her bütün, bütün senaryoları söyleyelim. Gelirse buradan e, paranızı on beşe yirmiye katlatır. Alt noktalara gelirse on beş yirmiye katlar. Aynen öyle arkadaşlar. Çok kısa sürelerde. Böyle bir potansiyeli olan yerler bu yerler özellikle. Gelir demiyorum ama gelme ihtimaline karşı çizdim. E, neticede durabileceği yerler, tepki alımı gelebileceği yerler. Bilginiz olsun diye ben her bunun hepsini veremeyeceğim arkadaşlar. üç dört tane veririm aşağıda, üç dört tane de yukarıda veririm ama e, ilgi ilgi olursa, çok ilgi rağbet görürse coin'le ilgili sık sık çalışma yaparım. Ama e, katılıyor, mümkünse katılıyorum sorsun çünkü katıl üyelerime daha öncelik verdiğim için hemen bakıyorum, not alıyorum. Farklı üyelerim olursa e, çok kritik yerdedir. Bununla ilgili çalışma yapamayabilirim. Ve kaç dibinde kaçıyor arkadaşlar. Bakın on günde paranızı dörde katlıyorsunuz. Bir haftada paranızı ona katlıyorsunuz. Coinler böyledir. Böyle e, şeye gelmez. E, boş bırakmaya gelmez. Hemen anında bakılması lazım. Hiç yani günler içinde, haftalar içinde paranızı beş ona da katlar. Aşağıda indirebilir. O yüzden dolayı da mümkünse bunu katılıyorum sorarsa hemen e, dikkatli alırım, incelerim ya da katıldan katıl sorarsanız daha iyi olur arkadaşlar sizin için. Şimdi verelim destek ve direnç noktalarını. Sizden anlaşıldı ya. Niye borsadan niye ilgi videolarını izlenmediğini ben anladım yani. <laughs> Herkes coinci olmuş. Ciddi paralar var arkadaşlar. Çok ciddi paralar var ya. Öyle böyle değil. Yani çok para kazanmak isteyenlerin uğrak noktası olmuş. Bakın direnç noktası arkadaşlar. Burada direnç olduğu için ne yapıyor? Aşağı doğru e, kıramamış şu an. Kıramamış. Biz kıracağını hesaplayaraktan gene söyleyelim. Direnç dediğimde çok yukarısında değil. Az yukarısında, yüzde beş yukarısında olan bir yer. E, onu da verelim. beş yirmi dört. beş yirmi dördü kırıp üzerinde kalması lazım. Kırıp üzerinde kalırsa e, işin rengi değişir. Daha farklı bir boyuta geçer. Ki buradaki yükseliş de nispeten daha hızlı olur. Daha hızlı olur. yedi on yedi. Ben kötüyü, iyi her yeri vereyim size. Ben hepsini veremeyeceğim. Çünkü en az burada on on beş tane var arkadaşlar. Destekli noktası çok fazla var. Hepsini veremem. yedi elli dört. İlgi gösterirseniz tekrardan bakarız. Şu an için yapabileceği rakamları vereyim. sekiz doksan yedi.
sekiz doksan yedi dediğimde paranızı arkadaşlar yüzde seksen neredeyse, evet yüzde seksen oranında katlayabiliyor. İşte bu coin'de dikkat edeceğiniz nokta şu. Bakın arkadaşlar. Buradaki siyah kanalları geçerse o zaman yükselişi çok hızlı olur. Çok çok hızlı olur. Hatta aynen buradaki gibi. Bakın şurada ok gibi çıkmış ya. Bu şekilde yükseliş olur çünkü önünde fazla bir e, direnç yok. Kritik noktalar burası. Aşağıdaki kanal için kritik noktada işte şu aşağı kanal var. Ben oraya kadar vereceğim arkadaşlar. Arada destekleri var ama aradaki destekleri e, vereyim mi? Gerek yok arkadaşlar ya. Getirirlerse getirirler ki. Ara desteklerini vereyim mi? Yok. Bir tane ara desteği var. Onu da vereyim isterseniz. Şuradaki alanda. O kadar çok çizgi oldu ki. Ara da vereyim. Arayı da verelim. Şunu öncelikle bir inceltelim. Çok kalın oldu. Ara destekleri de verelim. Her taraf çizgi çizgi doldu ama bu çizgilerin hepsi işe yarayacak arkadaşlar ya. Hepsi işe yarayacak. Ben bu açtığım zaman ben bu coin'den çok ciddi para kazanırım. Ama şu an şu an ilgi alanımda değil. Coin'lere girmiyorum. Çünkü destek alabileceği, tepki alımı geleceği noktalar hepsi bunlar. Hiçbirisi keyfi nokta değil arkadaşlar. Hepsi fonksiyonlu noktalar. Kötü senaryo için, iyi senaryo için. Şu iyisini çizmedim ama bak. İyi senaryoyu çizmedim. Yukarıda boş bıraktım orayı. Burası sonra, sonranın konusu. Evet. Aşağıdakini vermedik ama aşağıdakileri de verelim. Bakın. Direnci kıramazsa bir. Tekrar aşağıya gelir. Buradan da tepki alımına başlayabilir. yüzde on bir aşağısı var. dört kırk altı. Coin'lerle ilgili güzel çalışmalar yaparız arkadaşlar. Siz yeter ki sorun. Yeter ki sorun. dört yirmi dokuz. Çünkü coin'ler çok önemli. Asıl teknik analizin çok çok önemli olduğu nokta işte coin. Parayı işte burada kazanırsınız arkadaşlar. Borsada kazanamayacağınız para burada var ama teknik analizin hayati önem arz eden e, yatırım araçları coin'ler. Haberlerle olmaz arkadaşlar. Haberler herkese yayabilir. Haberler sizi yanıltır aman ha. Haberlere göre iş yapmayın. üç yirmi dört. Haber de önemlidir coin ile ilgili ama ona göre iş yapmayın. Sadece söylemek istediğim nokta buydu arkadaşlar. Habere göre iş yapmayın. Aşağıdakini de vereyim. Bakın aşağıda kötü yeri, kanalın kötü yerini de vereyim. Bilginiz olsun. iki on sekizler. iki on sekizler dedim ama arkadaşlar buraları tam e, beklemeyin. İlla iki on sekiz olmaz. iki iki yirmilerde yukarı start verebilirler. Bakın şurada destekleri de var. Ben hepsini çizmedim. Çok aşırı çizgi olur. Aşağıları gelirse mutlaka sorun. E, soran katılıyor sonrası daha iyi olur ya. Ya da katıldan sorun arkadaşlar. Bakın çok hisse var. Bakamam böyle. Yüzlerce hisse var. Bir bak, yorumlara falan baksanız siz göremiyorsunuz ama ben çünkü üç yüz küsür tane video var. Her videonun altına birkaç tane yorum gelse günde kaç tane yorum oluyor, kaç tane hisse soruluyor siz tahmin edin yani. O yüzden dolayı da orada katılların benim yıldızla farklı göründüğü için onlara hemen öncelik tanıyıp bakıyorum. Evet, bunları da yazalım arkadaşlar.
C doksan sekiz İlaç ismi ya. İlaç ismi, virüs ismi gibi bir şey yani. beş yirmi dört yukarıdaki direnç noktaları yedi on yedi yedi elli dört sekiz doksan yedi. Aşağıdaki destekleri dört kırk altı dört yirmi dokuz üç yirmi dört ve iki on sekiz. Bunlar çok önemli. Asıl bunlardan önemli de şu var arkadaşlar. Şu çizdiğim grafik aslında çok önemli de. Grafikleri şöyle yapayım. Siz coin'in o günkü konumuna bakın. Hangi durumda olduğuna, ona göre destek direnç noktalarını tahmin edip yukarı yönlü hareketin gelebileceğini tahmin edebilirsiniz. Bakın aşağı kırılırsa, aşağı gelirse örnek veriyorum tepki alanı buraya kadar yapmazlar. Buraya getirirler, buradan başladılar tepki alımı. Her şeyi yapabilirler. Orada o günkü performansına bakmak lazım. O yüzden dolayı da çok önemli. Ee, özellikle coinlerde teknik analiz çok önemli. Bunlar da yazık arkadaşlar. Evet, bu coin'den para kazanırsanız <laughs> videoya like atarsanız iyi olur arkadaşlar. En azından yorum olarak da yazın oraya. Evet, bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Farklı alanlarda sorularınız olursa e, yapmaya çalışırız analizlerinizi coin'lerle ilgili. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.